Kalbe Farisi olarak tahattür eden bir münacat. هذه المناجاة تخطرت في القلب هكذا بالبيان الفارسي. Yani bu münacat, kalbe Farisi olarak tahattür ettiğinden Farisi yazılmıştır. Evvelce matbu olan Hubab Risalesinde derc edilmişti.
Ya Rab, be şeş cihet nazar mikerdem, derd-i hod ra derman nemididem. Ya Rab, tevekkülsüz gafletle, iktidar ve ihtiyarıma dayanıp, derdime derman aramak için cihat-ı sitte denilen altı cihette nazar gezdirdim. Maatteessüf derdime derman bulamadım. Manen bana denildi ki, yetmez mi dert, derman sana?
در راست می‌دیدم که دیروز مزار پدر من است. Evet, gafletle sağımdaki geçmiş zamandan teselli almak için baktım. Fakat gördüm ki dünkü gün pederimin kabri ve geçmiş zaman ecdadımın bir mezar-ı ekberi suretinde göründü. Teselli yerine vahşet verdi. İman, o vahşetli mezar-ı ekberi, ünsiyetli bir meclis-i münevver ve bir mecma-ı ahbap gösterir. و در چپ دیدم که فردا قبر من است. Sonra soldaki istikbale baktım. Derman bulamadım. Belki yarınki gün benim kabrim ve istikbal ise emsalimin ve nesl-i atinin bir kabr-i ekberi suretinde görünüp ünsiyet değil, belki vahşet verdi. İman ve huzur-u iman, o dehşetli kabr-i ekberi, sevimli saadet saraylarında bir davet-i rahmaniye gösterir. و امروز تابوت جسم پر اضطراب من است. Soldan dahi hayır görünmediği için hazır güne baktım, gördüm ki şu gün güya bir tabuttur. Hareket-i mezbuhanede olan cismimin cenazesini taşıyor. İman, o tabutu bir ticaretgâh ve şaşalı bir misafirhane gösterir.
بر سر عمر و جنازه‌ی من ایستاده است. İşbu cihetten dahi deva bulamadım. Sonra başımı kaldırıp şecere-i ömrümün başına baktım. Gördüm ki o ağacın tek meyvesi benim cenazemdir ki o ağacın üstünde duruyor, bana bakıyor.
İman, o ağacın meyvesini cenaze değil, belki ebedi hayata mazhar ve ebedi saadete namzet olan ruhumun eskimiş yuvasından yıldızlarda gezmek için çıktığını gösterir. در قدم آب و خاک خلقت من و خاکستر عظام من است. O cihetten dahi meyus olup başımı aşağıya eğdim. Baktım ki aşağıda ayak altında kemiklerimin toprağı ile mebde-i hilkatimin toprağı birbirine karışmış gördüm. Derman değil, derdime dert kattı. İman o toprağı rahmet kapısı ve cennet salonunun perdesi olduğunu gösterir.
چون در پس می‌نگرم، بینم این دنیای بی‌بنیاد هیچ در هیچ است.
Ondan dahi nazarı çevirip arkama baktım. Gördüm ki esassız, fani bir dünya, hiçlik derelerinde ve adem zulümatında yuvarlanıp gidiyor. Derdime merhem değil, belki vahşet ve dehşet zehirini ilave etti. İman, o zulümatta yuvarlanan dünyayı vazifesi bitmiş, manasını ifade etmiş, neticelerini kendine bedel vücutta bırakmış, mektubat-ı samedaniye ve sahaif-i nukuş-u sübhaniye olduğunu gösterir.
و در پیش اندازه‌ای نظر می‌کنم، در قبر گشاده است و راه ابد به دور دراز به دیدار است.
Onda dahi hayır görmediğim için ön tarafıma, ileriye nazarımı gönderdim. Gördüm ki kabir kapısı yolumun başında açık görünüp, onun arkasında ebede giden cadde uzaktan uzağa nazara çarpıyor. İman, o kabir kapısını âlem-i nur kapısı ve o yol dahi saadet-i ebediye yolu olduğunu gösterdiğinden dertlerime hem derman hem merhem olur.
مرا جز جزء اختیاری چیزی نیست، درد است.
İşte şu altı cihette ünsiyet ve teselli değil, belki dehşet ve vahşet aldığım, onlara mukabil, benim elimde bir cüz-i ihtiyariden başka hiçbir şey yoktur ki ona dayanıp onunla mukabele edeyim. İman, o cüz-i lâyetecezza hükmündeki cüz-i ihtiyari yerine gayri mütenahi bir kudrete istinat etmek için bir vesika verir ve belki iman bir vesikadır. Ki o cüz hem aciz, hem kutah ve hem kem ayar est.
Halbuki o cüz-i ihtiyari denilen silah-ı insani hem aciz, hem kısadır, hem ayarı noksandır, icat edemez. Kespten başka hiçbir şey elinden gelmez. İman o cüz-i ihtiyariyi Allah namına istimal ettirip her şeye karşı kâfi getirir. Bir askerin cüz'i kuvvetini devlet hesabına istimal ettiği vakit, binler kuvvetinden fazla işler görmesi gibi. Ne der mazi mecal-i hulul, ne der müstakbel medar-ı nüfuz est. Ne geçmiş zamana hulul edebilir, ne de gelecek zamana nüfuz edebilir. Mazi ve müstakbele ait emellerime ve elemlerime faydası yoktur. İman, dizginini cism-i hayvaninin elinden alıp kalbe, ruha teslim ettiği için maziye nüfuz ve müstakbele hulul edebilir. Çünkü kalp ve ruhun daire-i hayatı geniştir. Meydan-ı o این zaman-ı hal ve yek an-ı seyyal est. O cüz-i ihtiyarinin meydan-ı cevelanı kısacık şu zaman-ı hazır ve bir an-ı seyyaldir. با این همه فقرها ve ضعف‌ها kalem-i kudret-i تو آشکاره نوشته است، در فطرت ما meyl-i ebed ve emel-i sermed. İşte şu bütün ihtiyaçlarımla ve zayıfliğimle ve fakr ve aczimle beraber altı cihetten gelen dehşetler ve vahşetlerle perişan bir haldeyken, kalem-i kudretle sahife-i fıtratımda ebede uzanan arzular ve sermede yayılan emeller aşikâre bir surette yazılmıştır, mahiyetimde derc edilmiştir. Belki her çi hest hest. Belki dünyada ne varsa numuneleri fıtratımda vardır. Umum onlara karşı alakadarım. Onlar için çalıştırıyorum, çalışıyorum.
Daire-i ihtiyaç manend-i daire-i medd-i nazar bozorgi dar est. İhtiyaç dairesi, nazar dairesi kadar büyüktür, geniştir.
خیال کدام رسد، احتیاج نیز رسد. در دست هر چی نیست، در احتیاج است.
Hatta hayal nereye gitse, ihtiyaç dairesi dahi oraya gider. Orada da hacet vardır. Belki her ne ki elde yok, ihtiyaçta vardır. Elde olmayan ihtiyaçta vardır. Elde bulunmayan ise hadsizdir. Daire-i iktidar hemçu daire-i dest-i kutah-ı kutah est. Halbuki daire-i iktidar, kısa elimin dairesi kadar kısa ve dardır. Pes, fakr u hacat-ı ma be kader-i cihan est.
Demek fakr u ihtiyaçlarım dünya kadardır. Ve sermaye-i ma hemçu cüz-i lâ yetecezza est. Sermayem ise cüz-i lâ yetecezza gibi cüz'i bir şeydir. İn cüz-i kudam ve in kainat-ı hacat-ı kudam est. İşte şu cihan kadar ve milyarlar ile ancak istihsal edilen hacet nerede ve bu beş paralık cüz-i ihtiyari nerede? Bununla onların mübayasına gidilmez. Bununla onlar kazanılmaz. Öyleyse başka bir çare aramak gerektir. پس در راه تو از این جزء نیز باز می‌گذشتن چاره‌ی من است. O çare ise şudur ki, o cüz-i ihtiyariden dahi vazgeçip, irade-i İlahiyeye işini bırakıp, kendi havl u kuvvetinden teberri edip, Cenab-ı Hakk'ın havl u kuvvetine iltica ederek hakikat-ı tevekküle yapışmaktır. Ya Rab, madem çare-i necat budur, senin yolunda o cüz-i ihtiyariden vazgeçiyorum ve enaniyetimden teberri ediyorum. تا عنایت تو دستگیر من شود، رحمت بی‌نهایت تو پناه من است. Ta senin inayetin acz u zaafıma merhameten elimi tutsun, hem ta senin rahmetin fakr u ihtiyacıma şefkat edip bana istinadgâh olabilsin, kendi kapısını bana açsın.
آن کس که بحر بی‌نهایت رحمت یافته است، تکیه نکند بر این جزء اختیاری که یک قطره سراب است. Evet, her kim ki rahmetin nihayetsiz denizini bulsa, elbette bir katre serap hükmünde olan cüz-i ihtiyarına itimat etmez, rahmeti bırakıp ona müracaat etmez. Eyvah, این زندگانی همچو خواب است، دین عمر بی‌بنیاد همچو باد است.
Eyvah, aldandık, şu hayat-ı dünyeviyeyi sabit zannettik. O zan sebebiyle bütün bütün zayi ettik. Evet, şu güzeran-ı hayat bir uykudur, bir rüya gibi geçti. Şu temelsiz ömür dahi bir rüzgâr gibi uçar gider. İnsan be zeval, dünya be fena est, amal bi beka, alam be beka est. Kendine güvenen ve ebedi zanneden mağrur insan zevale mahkûmdur, süratle gidiyor. Hane-i insan olan dünya ise zulümat-ı ademe sukut eder. Emeller bekasız, elemler ruhta baki kalır.
بیا ای نفس نافرجام، وجود فانی خود را فدا کن، خالق خود را که این هستی ودیعه است.
Madem hakikat böyledir, gel ey hayata çok müştak ve ömre çok talip ve dünyaya çok aşık ve hadsiz emeller ile ve elemler ile müptela bedbaht nefsim! Uyan, aklını başına al. Nasıl ki yıldız böceği kendi ışıkçığına itimat eder, gecenin hadsiz zulümatında kalır. Bal arısı kendine güvenmediği için gündüzün güneşini bulur. Bütün dostları olan çiçekleri güneşin ziyasıyla yaldızlanmış müşahede eder. Öyle de kendine, vücuduna ve enaniyetine dayansan, yıldız böceği gibi olursun. Eğer sen fani vücudunu o vücudu sana veren Halık'ın yolunda feda etsen, bal arısı gibi olursun. Hadsiz bir nur-u vücut bulursun. Hem feda et, çünkü şu vücut sende vedia ve emanettir. Ve ملک او ve o داده فنا کن تا بقا یابد. از آن سری که نفی نفی اثبات است. Hem onun mülküdür, hem o vermiştir. Öyleyse minnet etmeyerek ve çekinmeyerek fena et, feda et, ta beka bulsun. Çünkü nefy-i nefy isbattır. Yani yok yok ise o vardır. Yok yok olsa var olur.
خدای پرکرم خود ملک خود را می‌خرد از تو، بهای بی‌کران داده، برای تو نگهدار است.
Halık-ı Kerim kendi mülkünü senden satın alıyor. Cennet gibi büyük bir fiyatı verir. Hem o mülkü senin için güzelce muhafaza ediyor. Kıymetini yükselttiriyor. Yine sana hem baki hem mükemmel bir surette verecektir. Öyleyse ey nefsim, hiç durma. Birbiri içinde beş kârlı bu ticareti yap, ta beş hasaretten kurtulup beş ribhi birden kazanasın.